Arkadaşlar çok yetenekli arkadaşlar. Avcılar Rock farkını bu gece bize gösterecek. Hakan hazır sen de buradayken, Irmak sen de müsaade edersen. Hepiniz çok yeteneklisiniz canım. Hepinizi öyle grup olarak saydım yani. Bir parça söyleyecekler. Söyler misiniz arkadaşlar? Gitarınız nerede? Gitar orada. Sahnede mi söylemek istiyorsunuz? Sahnede söylemek istiyorsunuz. Bir dakika, gecenin adamlarından müsaade var mı? Var mı arkadaşlar müsaade? Peki birazdan onu alacağız. Beraber söyleyecek. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Yani bence ilk önce bir akapella söyleyin. Gitarın nerede? Ya gitarını al oradan 2 dakika koş hemen. Size eşlik edin. Sana mikrofon vereyim ben. Bu mikrofon açık değil mi? Evet. Bakalım. Gördüğünüz gibi sadece konuklarımız değil.
Sadece koltuk değil. İzleyici de muhteşem.
Muhteşem. Aa. Evet.
Gel.
Şimdi hep beraber, hep beraber söyleyeceğiz. Siz de güzel. Evet. Hey, hey, bir dakika yavaş. Evet söyleyelim. Bir mikrofon daha gitar için.
Ver canım ha.
Peki Hakan'cığım sana zahmet olacak hayatım. Evet düşünemedik pardon.
Evet. Biraz da bunu açarsanız arkadaşlar.
Evet o mikrofonu da açalım. Açılıyor galiba. Açıldı mı? Açılacak. Biz başlayalım, o açılır.
Gecenin bir düşmüş gözlerine,
Siz de.
ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Gecenin nemi mi düşmüş gözlerine, ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Süverim buluta tarlaları, Yağmurlar ekerim göğün göğsüne, güneşte zemlerim senin çayını. Yüreğimden süzer öyle veririm. Ben feleğin şu çarkına çomak sokarım. Ben feleğin tekerine çomak sokarım. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Sürerim buğday tarlaları, yağmurlar ekerim göğün göğsüne, güneşte zemlerim senin çayını. Yüreğimden süzer öyle veririm. Ben feleğin şu çarkına çomak sokarım. Ben feleğin tekerine çomak sokarım. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Teşekkürler, teşekkürler.
Bravo!
Tribülas'tan Buğra.
Bravo! Bravo! Hey!
Bravo. Hakikaten tebrik ediyoruz. Bir ismini de öğrenelim.
Vallahi tebrik ediyorum arkadaşları.
Bir, evet.
Ve müzisyen arkadaşlarımıza koca bir alkış lütfen.
Evet. Alayım ben sizi yerinize. Çok teşekkürler. Bir ismini de öğrenelim. Emrah, tamam, oturtalım seni hemen. Hakikaten muhteşemdi. Gördüğünüz gibi seyircilerimizden de ne yetenekler çıkıyor.
Şey bir an böyle...
Out.
<laughs>
<laughs>